Yaklaşık 6 ay önce Gaziantep Üniversitesi rektörlüğü sona eren Arif Özsağır'ın, giderayak üniversite arazisini yurt yapımı için Spor Bakanlığı'na devrettiği öğrenildi. Oysa, inşaatına başlanan arazinin karşısında boş araziler bulunuyor. Gaziantep Üniversitesi eski rektörü Arif Özsağır'ın, 52 yıllık köklü bilim ve eğitim yuvasına bir ihaneti daha ortaya çıktı. Görev yaptığı süreçte üniversite arazilerini yağmalayan, rant alanına dönüştürülmesi için yoğun gayret gösteren Özsağır'ın, görevi sona ermezden önce büyük bir ihanete imza attığı öğrenildi. Yurt yapımı için arazi verdi. Bugün Türkiye'de genişleme alanı en az olan üniversitelerden birisi Gaziantep Üniversitesi. Bu durum, bilinen bir gerçek. Hatta geniş araziler olmadığı için bazı hastaneler dip dibe yapılıyor ve koca hastanelerin ücretsiz otoparkı bile bulunmuyor. İşte böyle bir ortamda Özsağır, üniversitenin arazisini yurt yapımı için Spor Bakanlığı'na verdi. Bakanlık ise şu anda o araziye yurt yapıyor. İnşaatın karşısında boş araziler var. Yurt arazisinin karşısında çok sayıda boş arazi var. O araziler boşta dururken, üniversite arazisinin yurt için verilmesi, tepkilere neden oldu ve Özsağır'ın ihaneti olarak yorumlandı. Dere yatağı olduğu söyleniyor. Öte yandan, yurt inşaatı yapılan arazinin dere yatağı olduğu ve şiddetli bir yağışta su baskınlarına yol açabileceği belirtiliyor. Isı santrali bulunuyor. Diğer bir tehlike daha var. Yine yurt yapılan yerin hemen dibinde, üniversitenin ısı ihtiyacının karşılandığı santral bulunuyor. Yarın bir gün o santralde meydana gelecek olası bir yangın, patlama vs olumsuz durumlarda nelerin yaşanabileceğini düşünemiyoruz bile.